Merhabalar. 2022 model Kona elektrikli 39 kW aracımızla İstanbul Sancaktepe'den Alanya'ya bir yolculuğumuz olacak. Bu yolculuğumuzu diğer elektrikli araç kullanan arkadaşlara referans olması için çekmek istedim. Şu anda %95'lik bir şarjım var. Tabii yol şartlarına ve kullanıma göre değişen menzil 316 gösteriyor ama bunu göreceğiz tabii. İlk durağımı Bozüyük'te vermek istiyorum molamı. Burada tekrar şarj edeceğim. Ondan sonra Afyon'da muhtemelen orada bir iki saat uyumam gerekecek. Gece yolcu olacak çünkü. Osman Gazi Köprüsü'nü kullanmayacağım. Buradan giderken de, Sancaktepe'den giderken de E80'den gideceğim. İstanbul Sancaktepe'den Alanya'ya yolculuğumuz başladı inşallah. Güzergahım şöyle, şu an Viaport yolundayım. E80'den İzmit Adapazarı, Adapazarı'ndan Bilecik sapağına döneceğim. İlk molam Bozüyük'te olacak. Orada tekrar bir şarja girmem gerekiyor. Şu anda %94 bataryamız ve 311 menzilimiz mevcut. Tekrar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. İlk molamız Bozüyük'te ama %17 şarjla Bilecik'te bir mola vermek istedik. Şimdi şarjımızı %96 yaptık. Diğer mola yerimiz Afyon olacak. Bilecik'te valiliğin hemen arka tarafında otoparkında Turgo'nun şarj istasyonu var. Buradan şarjımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Şu an Afyon'a geldik. %19 bataryamız ve 56 menzilimiz bulunmakta. Afyon Kolaylı tesislerinde ZES'te şarjımızı yapacağız. Isparta'da mola verdik. %33 bataryamız, 103 menzilimiz var. Buradan bir takviye alıp 15-20 dakika bekleyip devam edeceğiz. Merhabalar arkadaşlar. Isparta'da aracımı %80 şarj ettim. Şu anda Alanya'da Türkler mevkisindeyim. %32 Şarjım mevcut. 106 kilometrede menzilim var. Yani Isparta'dan Alanya'ya bayağı tasarruflu geldim. Biraz da tabii yol yorgunluğu. Çok profesyonel değilim. Alanya'ya, Antalya'ya gelecek, İstanbul'dan gelecek arkadaşlar için bir referans olsun istedim. Tabii benim planlamam bu şekildeydi. Farklı planlama yapılabilir. İyi günler.